Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız 2016 model Passat Comfortline arkadaşlar. Aracımıza full Highline led far uyguladık ve aynı zamanda arkadaşlar aracımızda katlanır ayna mevcut değildi. Aracımıza katlanır ayna uyguladık. Öncelikli olarak farlarımızı gösteriyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi farlarımız soket sokete, kayar ledli aynı zamanda. Ve aracımızda katlanır ayna yoktu arkadaşlar. Kapılarımızı kilitledik. Aynalarımız kapandı. Kapılarımızı açıyoruz. Gördüğünüz gibi aynalarımız açıldı. Aynı zamanda eğer ki istersek şu iç düğmemizi de değiştirdik. Göster Hasan. Buradan da aynalarımızı kapatıp açabiliriz arkadaşlar. Aracını seven, aracına değer veren herkesi bekliyoruz. Birlik Oto'yu takipte kalın arkadaşlar.